Bir varmış, bir yokmuş. Uzun yıllar önce parlak renkli ağaçların, yemyeşil çimenlerin olduğu büyülü bir orman varmış. Bu büyülü ormanda bütün hayvanlar huzur içerisinde yaşarmış. Sevimli Aslan, büyülü ormanda yaşayan hayvanlardan biriymiş. Sürekli oyunlar oynar, danslar edermiş. Gününü böyle geçirip gidermiş. Ama sevimli aslan kuş gibi uçmak, balık gibi yüzmek istermiş. Bütün hayvanlara ait özellikleri kendisinde olmasını hayal edermiş. Bir gün sevimli aslan ormanda gezerken bir kertenkele görmüş. Onun gibi yerlerde sürünmeyi çok istemiş. Sonra bir kurbağa görmüş. Onun gibi zıplamayı çok istemiş. O anda rengarenk saçları, parlak kuyruğu ve kafasında bir boynuzu olan at ormanda belirmiş. Sevimli aslan onu bir süre incelemiş. Saçları, kuyruğu, kafasındaki boynuzu, her şeyi çok sevimli diye düşünmüş. Hemen gitmiş ve çiçeklerden kendisine bir boynuz yapmış. Bu durum boynuzlu atın çok hoşuna gitse de belli etmemiş. Çünkü boynuzlu at sihirliymiş. Boynuzlu at sevimli aslana yaklaşmış ve ona kimseye benzemek zorunda değilsin demiş. Her hayvanın ayrı bir özelliği var. Sen de kendi özelliğini keşfetmelisin. Sonra bir anda ortadan kaybolmuş. Aylar geçmiş, yıllar geçmiş. Sevimli aslan büyümüş. Sevimli aslanın artık güçlü pençeleri varmış. Bütün ormandaki hayvanların huzur içerisinde yaşamaya devam etmesi için büyülü ormanın güvenliğini sağlamış ve büyülü ormanın kralı olmuş. Sevimli aslanın özelliği lider olmasıymış. Sevimli aslan her gün boynuzlu atı gördüğü yere gelirmiş ve onun söylediklerini kendi kendine tekrarlarmış. Bir gün bile aklından çıkarmamış ve ona çok teşekkür etmiş. Sevimli aslan büyülü ormanda sonsuza kadar yaşamış ve büyülü ormanı korumaya devam etmiş.